Caddenin Enleri ödül töreninde Kırmızı Halı'da ödül sahiplerini ağırlamaya devam ediyoruz. Yanımızda Murat Çankıran Beyefendi var. A B Güvenlik Kurulu C E O'su adına kendisi burada. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir gecede bizim de burada olmamız çok çok büyük bir mutluluk. Emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkürler ederim. E, ben isterseniz A B Koruma Güvenlik Kurumumuzla ilgili böyle çok kısa bir bilgi vereyim. E, biz iki bin on dört yılında yerli, milli sermaye ile İstanbul'da oluşturulmuş bir yapıyız. Ve şu an hali hazırda İstanbul merkezli Türkiye genelinde iki yüz ellinin üzerinde projemizde bin üç yüzün üzerinde bordrolu kadrolu personelle çalışan güvenlik hizmetleri, temizlik hizmetleri, danışma hizmetleri gibi destekleyici hizmetler grubuyuz. Ben nacizane e, firmamızın C E O'luğunu e, yönetmekteyim. Tabii ki bu başarı ve bu başarı tek kişilik değil. Çok teşekkür ediyoruz Yönetim Kurulu Başkanımız Abdullah Gündüz Bey. Çok çok değerli iç ekibimiz, e, merkez ofis personellerimiz, idarecilerimiz ve sahadaki tüm mesai arkadaşlarımızla beraber bizi buna değer gören, e, bu gururlu, bu onurlu, bu mutlu ve e, mutlu edici e, ödüle değer gören siz e, çok çok kıymetli bizim için. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonrası için de her şey gönlümüzce ve çok güzel olur. Umudumuz bu. E, hayırlısı olsun inşallah diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel görüşleriniz ve düşünceleriniz için başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür, ben, ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok çok teşekkür ediyorum.